İngilizce eğitim ön lisansta
İngilizce eğitim e, ön lisansta şimdi kendi ekibimizin içerisinde var e, ama yeterli olmayabilir.
sormuş bir arkadaşım.
Onun için biz sürekli eğitim merkezimiz üzerinden isteyen herkese zaten İngilizce, ek İngilizce kurslar sağlıyoruz. Biraz daha tabii kendi üniversite öğrencilerimize daha daha çok e, indirimler sağlayarak bunu sağlıyoruz. Önümüzdeki yıllarda muhtemel ki bir hazırlık programı da düşünüyoruz ama şu an bu, şu an var mı derseniz kendi eğitim normal standart çekirdek eğitim kapsamında olması gerekenden daha fazlası yok. Ama bu konuda motivasyonları var mı? Evet, yine sürekli eğitim merkezimiz bu konuda çok motive ediyor gençleri. Sadece İngilizce değil, aslında birçok dile ihtiyacı var çocukların.
Evet.
Bugün Türkiye'deki sağlık turizmine dönüp baktığımızda sadece İngilizce ile yetme, yetinmediğimizi, Farsça, Arapçanın, tabii Arapçanın, Farsçanın e, gerekli olduğunu göreceksiniz.
Araplar hocam. Evet. Arapça biliyorsanız, Farsça biliyorsanız
Bunların yani gelecek zamanda Orta Asya'daki pek çok dile de sahip olmak istediğimizi göreceksiniz. Bunlar için de çocuklara farklı şekillerde yönlendiriyoruz. Yani Fransızca değil, bir de Fransız kolay kolay e, sağlık turizmi için gelmez. Ama İng ama İngilizce bilen çoğu zaman da şu oluyor.
gelmiyor, evet. Amerikalılar geliyor.
E, e, Arap, Orta Asya'dan, Orta Doğu'dan gelenlerin çoğu İngilizce konuşuyor oluyorlar. Onun için İngilizce öne çıkıyor.
Evet ama biliyor olsan şimdi Arapça tabii daha fazla iletişim kurabilirsin ve öne geçersin.
Çok daha fazla teveccüh alıyor tabii. Ama desem ki hani bu şu an bizde rutinimizde var mı? Rutinimizde yok. Talepler doğrultusunda bunların hepsi oluşturuluyor tabii.
Oluşturuyorsunuz. Ee, ben burada bir dipnot da söyleyeyim. Özellikle devlet üniversitelerinde sevgili arkadaşlar yabancı diller bölümü tüm diğer bölümlerin hizmetindedir.
Hı hı.
Üniversiteye yerleştiğinizde mesela diyelim ki iletişim fakültesine yerleştin. Sen istersen yabancı diller fakültesine gidersin. Dersin ki ben iletişim fakültesinde okuyorum. Benim bölümümde dört saat İngilizce var ama ben daha fazla İngilizce almak istiyorum. Onlar sana orada öğrenci işleri program oluşturur. Mesela başka bir fakültenin İngilizce dersine de sokar. Böyle bir hakkınız var.
Tabii.
Ee, böylece hani kursa gitmeden de İngilizce öğrenebilirsiniz üniversitelerde. Ee, bir arkadaşım dün sordu bana da isabet oldu hocam. Orada yabancı diller fakültelerin bu tür hizmetleri var. Üniversiteye gittiğinizde lütfen değerlendirin. Herkes İngilizce kursuna giderek öğrenmek zorunda değil. Devlet üniversiteleri için söylüyorum. Zaten Biruni'ye girdiğinizde öğretiyorlar orada size İngilizceyi öğrenerek.
Evet, evet. Ya bir de e, hani şu da şu da gerçek ki kaliteliyseniz, İngilizce bilseniz bilmeseniz, ki İngilizce her zaman öğrenilir ve unutulur, öyle de bir dildir.
Hı hı.
Biraz yabancı, ikinci dil nankörlük de yapar. E, iyi bir eğitimimiz varsa geri kalan her şeyi üstüne sonradan koyabilirsiniz.
Evet.
Çünkü biz mezuniyet sonrası programlarla da devam ediyoruz ve içeride okuturken de öğrencileri eğitim sürekli olmak zorundadır. Yani eğitimi sadece iki yılda yaptık bitti değildir.
Evet.
Ya da dört yılda yaptık bittik, altı yılda. Tıp fakültesini bitiren bir öğrenci, ki biz tıp fakültesinde de çok iddialıyız, hastanelerimizde çok iddialıyız. Hangi hekim var ki sonradan okumasında başarılı olsun? Mümkün değil.
Mümkün değil.
Ben diyetisyenim.
Hocam yirmi dört saatte ilk yüz yılda üretilen bilgi yirmi dört saatte üretiliyor. Düşünebiliyor, hayal edebiliyor musun?
Evet.
Nasıl hepsini bilebilirsin?
Yani ben bir önceki akşam e, e, ders notlarımı düzeltip ertesi gün e, Ya, ya iki, iki hafta önce düzelttiğim, anlattığım, hazırladığım ders notunu bir öncesi akşam tekrar düzeltmek zorunda kalabiliyorum.
Tabii o kadar değişken.
Tabii ama ha kabul edilebilir şekilde olanları tabii. Bizim de kendi süzgeçlerimiz var. Bilim adamları da öyle her yazılanı da ders diye kaldırıp çıkarmayız. İspatlı, iyi ispatlı olanları çocuklara öğretmek zorundayız.
Şimdi bunu, bu adaptasyonu öğretiyorsunuz değil mi hocam?
Evet, tabii.
Yani yeniliğe, e, yeni gelene adapte olmak bir yetenek, bir beceri.
Büyük ya zaten üniversite demek, üniversite eğitimi demek e, hiçbir şeyin moda mod olmadığını, bir e, kritik şapkanızın, eleştirel düşünce şapkasının olması gerektiğini olması gerektiğini öğretildiği bir yer. Yani biz bir düşeyitle insanların hepsinin eleştirel gözle dünyaya bakması gerektiğini öğretiyoruz.
Hı hı.
Herkes aynı şekilde öğrenmiyor, herkes aynı şekilde düşünmüyor. Her düşünülen doğru değil, her aklımıza gelen doğru değil. Siz başka düşünürsünüz, ben de başka düşünürüm ama ortaya bambaşka bir şey çıkabilir. Fikirleri bir araya getirmek gerekir. Sadece moda mod teknik eğitim almak yeterli değil, iletişim bilmek gerekir.
Tabii iletişim becerisi, yirmi birinci yüzyıl yeteneği.
Ee, ile, bu tabii arkasında mesela çoğu sağlık bilimi teknik sanattır aslında.
Hı hı.
Aslında çoğu, çoğumuzun yaptığı işlerde sadece teknik yoktur, sanat da vardır. Ben diyet yazarken sadece teknik kullanmam. Aynı zamanda sanat da kullanırım.
Sanatta kullanıyoruz.
Ee, ya da bir hekim hastasını tedavi ederken sadece teknik kullanmaz. O zaman robotlar, yapay zekalar bunları başarırdı. Yapay zekalar bize yol gösterirler ama son dokuşu, dokunuşu insan yapar.
İnsan, evet.